Merhaba, Bettamarketim kanalından ben Kadir. Normalde çok fazla kamera karşısında görmez değilsiniz ama dükkana geldiğiniz zaman muhakkak karşılaşırsınız. Bugün size akvaryumlarda yaz aylarında çok fazla kullandığımız soğutucu fanlardan bahsedeceğim. Soğutucu fanlardan iki seri var şu an elimizde. Bunlarda termostatlı ve termostatsız seriler var. Tekli fan ve altılı fan olmak üzere ortam sıcaklığına, akvaryum boyutuna göre değişken olarak kullanılabiliyor. Biz termostatlı serisini bugün inceleyeceğiz. İsterseniz hep birlikte termostatlı serinin kutu açılışıyla başlayalım. Ürünlerimizin kutusunun içerisinde bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunun yanı sıra adaptörümüz var, besleyici. Bir de ürün direkt kendisi termostatlı serilerde üstte kullanım paneliyle birlikte bu şekilde ürünümüz mevcut. Ürünümüzü şimdi bir de akvaryum üzerinde bağlantısını yaparak çalışır vaziyette inceleyelim. Ürünlerin arka tarafında bir güç besleme soketimiz, termostat, bir de akvaryumlara sabitlemek için bağlantı somunu ve bağlantı alanı var. Bunu bu şekilde akvaryumun kenarına oturtturduktan sonra somun yardımıyla sabitliyoruz. Sabitlendiğinden emin olduktan sonra probumuzu açıyoruz. Probumuzu akvaryumun içerisine bırakıyoruz. Normalde vantuz kullanırsanız daha sağlıklı olur. Ürün içerisinden vantuz çıkmıyor. Vantuz çıkmadığı için ekstra bir vantuzla birlikte kullanmanızı tavsiye ederiz. Ürün enerji beslemesini yapacağız adaptörümüzle. Bu kısımda soketimizi taktığımız zaman ön tarafta panelimiz ve fanımız devreye giriyor. Şu an normalde kendi ayar kısımları mevcut. Bunun üzerindeki ince ayarları kendimiz yapacağız. Ürünün üzerinde yükseltme, alçaltma, ayar kısmı, set, bir de reset kısmı var. Reset kısmını çok kullanmanıza gerektirecek bir durum olmayabilir. Set kısmına geldiğimiz zaman bir sefer bastığımız zaman çalışma aralığını belirliyoruz. Çalışma aralığı olarak 26 derece şu an ayarlı. Normalde akvaryumlarda tavsiye edilen sıcaklık genellikle 26 derecedir. Bunun yanı sıra daha serin 24 derece gibi bitki akvaryumlarında kullanmak isterseniz buradan da ısıyı düşürebilirsiniz. Bunun yanı sıra burada ayar kısımlarında önemli olan bizim için çalışma aralığı var. Çalışma aralığını dediğimizde P1 modu. P1 moduna şöyle geliyoruz. Uzun süre sete basılı tuttuğumuz zaman modlar arası geçiş yapıyor. P1 ayarında çalışma aralığını belirliyoruz. Şu an 0.5 ayarlı, yani 26,5 dereceye geldiği zaman ürün soğutmaya başlayacak. Biz bunu yukarıya çekebiliriz. Mesela 1 derece aralığı koyduğumuz zaman ürün artık 27 dereceye geldiği zaman soğutmaya başlıyor. Ürün üzerinde herhangi bir ayar işlemi yapmazsanız belirli bir süre sonra otomatikman kendisi normal çalışma moduna geçiyor. Hem su ısısını 27.2 olarak gösteriyor şu an.
26'ya kadar soğutacak. 27 derecede de tekrardan çalışmaya başlıyor her seferinde. Bunu biz kendimiz duruma göre ayarlayabiliriz. Soğutucu fanlarda ortam ısısı, kullandığımız litre gibi etkenler soğutma aralığını belirler. Ortalama bir akvaryumda 2 litre ile 4 litre arasına kadar soğutma özelliğine sahiplerdir. Kabaca termostatlı ürünle termostatsız ürün arasındaki farktan biraz bahsedeyim. Termostatlı ürünlerde otomatik olarak su ısısına göre kendisi çalışıp kapanır bir mekanizmaya sahiptir. Termostatsız serilerde ise zaman rölesi kullandığınız zaman timer gibi ürünlerle kendiniz çalışma aralıklarını belirleyip buna göre müdahale ettirebilirsiniz. Ya da sabit çalışır şekilde bırakabilirsiniz. Bu da ortam ısısını gözlemlediyseniz ya da akvaryum içerisindeki derecenizden kontrol ettiyseniz hangi saat aralıklarında daha yüksek seviyedeyse o zaman aralıklarını ayarlayıp bir timerla çalıştırabilirsiniz. Ürünlerle ilgili kaç litrede hangisi kullanılır, daha sağlıklı verim alırsınız. Bunlarla ilgili bilgiler geniş olarak sitemizde mevcut. Ürünlerle ilgili hem fiyat bilgisi hem de genel olarak kullanım bilgilerine oradan da ulaşabilirsiniz. Termostatsız ürünlerle ilgili şöyle bir ek aparatımız daha var. Bununla da ürünü termostatlı olarak kullanabilir hale getiriyoruz. Prodak'ın termostatı. Bunu ısıtıcı özelliği yok. Sadece akvaryuma bağlıyoruz. Termostat girişinden sonra akvaryum fanın besleyici gücünü termostat aparatına taktığımız zaman ayarladığımız ısı aralıklarında yine çalıştırabilirsiniz. Bu da ürüne bu şekilde bir fonksiyon eklemiş oluyor. Ürünün artılarından bahsettik. Biraz da eksilerinden bahsedelim. Eksisi değil aslında, bu ürünün bir özelliği. Fan kullandığımız zaman akvaryumlarda su buharlaşması daha hızlı oluyor. Bunun da düzenli takibini yapıp eksilen suyu tamamlamamız gerekiyor. Suyla fan arasındaki mesafe ne kadar açılırsa bu durumlarda fanın etkisi de azalıyor. Bu ürünü tuzlu su akvaryumunda da kullanabiliyoruz. Tuzlu su akvaryumlarında da aynı şekilde soğutma etkisine sahiptir. Bugün mümkün oldukça size soğutucu fanlardan bahsetmeye çalıştık. Farklı özelliklerdeki fanlardan. Ürünler sitemizde aktif olarak satışa başlamıştır. Ürünlerle ilgili detaylı bilgileri sitemizden de edinebilirsiniz. Litre aralığı, çalışma prensipleri. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.